Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Atasun Ok, Atasun Optik'in güneş gözlüğünün kutu açılışını yapacağız. Evet. <laughs> Evet. Gelin hep birlikte. Kusura bakmayın. Evet. Şimdi bir açalım kutumuzu. Neler varmış içinde bir görelim ilk önce. Şöyle yaptık. Şöyle Atasun Optik diyor. Şöyle bir açalım güneş gözlüğümüzü. Herhalde buradan açılıyor. Bir fikrim yok. Nereden açıldığıyla ilgili. Şöyle. Garanti kartı falan çıkıyor. Onları saymıyorum. Kutu bu arkadaşlar. Bir açalım bir bakalım. Nasıl bir gözlük sipariş ettiğimde zaten siz şimdi göreceksiniz zaten. Şöyle görüyorsunuz. Bir parfümle bir e, gözlük temizleme seti diyor. Şöyle bakın. Evet. Böyle bir açalım bir. Bakalım nasıl. Bakın şöyle bir şey hatta açayım. Şıklığını daha rahat anlayabilin diye şöyle bir açalım. Şöyle bakın. Şöyle bir takayım hatta. Ee, nasıl oldu arkadaşlar? Artık yorum sizin. Hoşça kalın.